Başlamadan önce İmamoğlu'nun gündemi susuzluktu. İstanbul'un susuzluk tehlikesiydi. Şu anda canlı yayında görüyorsunuz. Afet Koordinasyon Merkezi'ne son duruma dair bilgi veriyor. Büyükşehir Belediye Başkanı hemen AKOM'a dönelim ve bir kulak verelim. Gibi gözüküyor demiştim. Şimdi bugün de benzer bir durumu yaşıyoruz. Bir çarpıcı örnek vermem gerekirse yine Arnavutköy civarına çok yoğun bir yağış e, düştü. E, bu e, geçen çok yoğun diye tariflediğimiz iki saatte e, 125 kiloya yakın yağışın e, bu sefer iki saatte 200 kiloyu aşan bir e, orana yükselmesi. Aslında yağışın belli bölgelere ne kadar yoğun düştüğünün bir e, göstergesi. E, Silivri, Çatalca, Sancaktepe, e, Eyüp Sultan, Tabii ki Başakşehir'i etkileyen yağışın devamı var. Tüm bu yağış miktarlarıyla İstanbul'un aslında Avrupa yakasında etkili bir süreci yaşadık. Şu anda bir durağan süreç var. Yoğunluk biraz azalmış gözüküyor. Arkadaşlarımın bana vermiş olduğu bilgiye göre pazartesiye kadar yağışlar, İstanbul'da etkisini sürdürecek. Ama bu denli etkili olmasa da anlık geçişler beklenmekte. Yine uzman arkadaşlarımızın ifadesiyle bu gece de sabaha kadar geçişler olabilir ve bu konuda vatandaşlarımızı yine uyarıyoruz. Daha önce uyardığımız gibi bu akşamda böylesi bir süreç bekleniyor. Yine buna benzer geçişleri cumartesi geceyi pazara bağlayan zaman dilimi içerisinde, pazar sabahına kadar yaşayabileceğimiz noktasında arkadaşlarımızın uyarıları var. Elbette uzun zamandır kuraklık yaşayan şehrimizin yağışlarla buluşması büyük temennimiz. Fakat iklim değişikliğinin ortaya koyduğu e, bu şekildeki yağışların da kent yaşamını zorladığı bir gerçek. E, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin altyapı mücadelesi yoğun bir şekilde sürüyor. E, ama e, malumunuz geçen e, yağışta da ifade ettiğim gibi ki bir kısım yine ne yazık ki iki telli e, sanayi bölgesinin içinden göllenmelerle ilgili yoğun görüntüler geldi o bölgedeki bir kısım yatırımların yapılması ile ilgili aldığımız kararlar devam edecek ama İstanbul bu konuda açık söyleyelim ki altyapı ile ilgili süreçte çok eksik kalan noktaları olduğu bir gerçek 4 yıldır yüzün üzerinde noktaya dokunmuş altyapı çalışmalarımız var bu bazen dere yataklarında bazen atık su ve yağmur suyu kanallarının Ayrıştırılarak e, dengeli bir altyapı e, sürecinin yağışlarda, karda ve diğer e, ortamlarda e, dengeli bir altyapının çalışmasını sağlayıcı projeler geliştirdik. Bir bölümü bitti ve bir bölümü devam ediyor. E, bugün itibariyle sahada 3430 personelimiz var. 1658 aracımızla beraber e, müdahaleler yapıyoruz arkadaşlarımız e, yoğun bir biçimde gelen ihbarlara yönelik sahada aksiyon alıyorlar e, şu ana kadar e, ciddi sayıda müdahalemiz söz konusu e, ama e, şu an İstanbul'da o anlık birikmelerin yarattığı e, sorunların e, hızlıca geçiştirildiği e, görünüyor e, çok fazla e, şu an itibariyle bizi rahatsız eden görüntüler yok birkaç noktada ihbarla arkadaşlarımız çalışmalarını sürdürüyor. Bir bölgede Arnavutköy'de bir ihbarla şu anda itfaiye ekibimiz mahsur kalan 7-8 arkadaşımızın bir fabrikada desteğini sağlamaya gayret ediyorlar. Onun dışında dediğim gibi şu an itibariyle vatandaşlarımızın bir kısım sel baskınları ve su baskınlarının ötesinde daha ileri seviyede bizi üzecek herhangi bir kötü haber almadık. Umut ederiz ki bu akşam yine tedbirleri en üst seviyede tutarak, özellikle motorlu araçları daha doğrusu motosiklet gibi araçları sahada gördüm, yağış esnasında hareket etmemelerini ve bu konuda tedbirli davranmalarını özellikle ifade etmek isterim bu saat itibariyle bu konuda alınacak bir tedbirin kurum ve kuruluşlar ya da bireysel inisiyatifle sağlıklı olacağını düşünüyorum. Birçok konuda olduğu gibi bu konuda da afetle ilgili süreçlerde valiliğimiz olsun diğer kamu kurum kuruluşlarıyla olsun sürekli iletişim halinde ve dayanışma içerisinde müdahalelerimizi yaptık ve yapmaya devam edeceğiz. Bu akşam tedbirli olmaya lütfen devam ediyoruz. Geçişler söz konusu olması muhtemel. Yarın itibariyle yağışlar pazartesiye kadar sürecek. Yine buna benzer yoğun geçişleri tekrar ifade edeyim ki cumartesi pazara bağlayan zaman dilimi içerisinde yaşanmasını bekliyoruz. Tekrar yağışların sadece bize barajlarımızı dolduran ve bereketiyle toprakları doyuran kavramlarıyla olmasını dileriz. Ama tekrar söyleyelim iklim değişikliği ve dünyada yağışın, rüzgarın, bazen fırtınanın ya da kar yağışının artık biçim değiştirdiği ve hayatı o esnada çok etkilediği bir gerçek. Biz de kentler olarak hem iklim değişikliğiyle mücadelede tedbir alan kurumlar olmak zorundayız. Hem de bu tür anlara hazırlıklı bir ekipman ve ekiple hazır olmalıyız. Bu anlamda tekrar söyleyeyim 3500'e yakın çalışma arkadaşım 1658 aracımızla sahada sizlerin hizmetindedir. Elbette buna ilave ilçe belediyelerimiz ve diğer kamu kurum ve kuruluşları kendi sahalarında ve ilgili alanlarında da hizmetlerini sürdürüyor. Yine milletimizi Allah korusun, yağmurun sadece bereket olduğu bir akşam diliyorum hepinize. Hepinize iyi akşamlar dilerim değerli hemşerilerim. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu dinlediğiniz canlı yayında Afet Koordinasyon Merkezi'nde hafta sonunda devam edecek yağışlar diyor. Özellikle elbette bereket yağıyor ancak uzun süren kuraklığın ardından barajlarda suyun bu kadar azaldığı bir anda bastıran yağmur bazı ilçelerde radar görüntüsünü izliyorsunuz sorun yaratabiliyor radar görüntüsünde yağışlı hava dalgasının nasıl dakikalar içerisinde İstanbul'u etkisi altına aldığını görüyorsunuz özellikle Avrupa yakasında ve kuzeydeki ilçelerde Anadolu yakasında da aynı şekilde Çekmeköy gibi noktalarda Avrupa yakasında Arnavutköy'de Esenler'de nasıl etkili olduğunu görüyorsunuz İstanbul'un kuzeyi demek İstanbul'a yeni havaalanının yapıldığı bölge demek havaalanında da sıkıntı var uçaklar inip kalkması ile ilgili rötarlar var ve yine aynı şekilde karayollarında sıkıntılar yaşanmakta kazalar meydana gelebiliyor ee, ve